E, şehitlerimizin sorumlusu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır demiştiniz. Sayın Cumhurbaşkanı bir tazminat davası açtı. E, Sayın Devlet Bahçeli'den de size yönelik eleştiriler var. Az önce de yaklaşık yarım saat önce de İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun şöyle bir ifadesi oldu. on üç şehidimizin sorumlusu Sayın Cumhurbaşkanımız olduğunu söylemesi P K K'yı aklamaktır, üstünden yük almaktır şeklinde bir değerlendirme. Cevabınız ne olacak?
Önce e, sarayın memurları benim muhatabım değil. E, dolayısıyla ona cevap vermeyi e, doğru bulmuyorum. Şehitlerimiz hepimizin şehidi. Bölücü terör örgütünü hep beraber kınamalıyız. Ayrıca terör nereden, kimden, nereden, nasıl gelirse gelsin, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bütün yurttaşların teröre karşı ortak tavır takınmaları gerekir. Bölücü terör örgütüne karşı yapılması gereken, söylenmesi gereken her şey söylenmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi tarafından söylenmiştir. Kullandığımız dil devletin diline, sarayın değil, devletin diline uygun bir dildir. Açarsınız Genelkurmay Başkanlığı'nın internet sitesini, bölücü terör örgütü der. Aynı şeyi biz de kullanıyoruz. Milli Savunma Bakanlığı bölücü terör örgütü der. Aynı şeyi biz de kullanıyoruz. Biz bir terör örgütünün reklamını yapmak zorunda değiliz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üzerinde hesapları olan bütün terör örgütlerine karşıyız. Türkiye'nin birliğinden ve bütünlüğünden yanayız. Sayın Erdoğan'ın beni eleştirmesini onun açısından anlayışla karşı, onun açısından. Çünkü verilemeyecek hesabı var. Ben ne yaptım arkadaşlar? Beş soru sordum. Kimseye hakaret ettim mi? Hayır. Kimseye kötü söz söyledim mi? Hayır. Kimseye ağır bir ifadede bulundu mu? Hayır. Vatandaşın, sokaktaki vatandaşın sorması gereken, sorulmasını istediği beş soruyu sordum. Beş soruya cevap istedim. Bir başarısızlık var. Başarısızlığı da ben söylemiyorum. Onu da Erdoğan söylüyor. Gittik, başarısız olduk diyor. Başarısız olduysanız bunun bir sorumlusunun olması lazım. Bütün dünyada, bütün demokrasilerde, bütün tek adam rejimlerinde bunun bir sorumlusunun olması lazım. Kim bu işin sorumlusu diye sordum. E şimdi Erdoğan Meksika'ya gidip konuşuyor. Amerika'da üç Müslüman öldürüldüğü zaman diyor ki bu işlerden siyasiler sorumludur diyor. Meksika'da ayrı, Türkiye'de ayrı dil kullanamazsınız. Devlet adamına yakışmaz. Orada siyasiler sorumluysa Türkiye'de de siyasiler sorumludur. Şimdi ben kalkıp da ordumuzu mu eleştireceğim? Genelkurmay'ı mı eleştireceğim? Silahlı kuvvetleri mi eleştireceğim? Onlar siyasetin emrindedir. Siyaset talimat vermiş, onlar da gereğini yapmışlardır. Sorumlu kimdir? Siyasetçidir. Kimdir en tepedeki sorumlu? Erdoğan değil mi? Odur. Bakın değerli arkadaşlar.
Erdoğan'ın kullandığı dili kullansaydım kim bilir neler olmuştu. on üç vatandaşımıza esir diyor. Allah aşkına ya siz ne zamandan beri bir terör örgütünü meşru muhatap olarak görüyorsunuz? Bunun üzerinde kim durdu Allah aşkına ya? Terör örgütü mensupları bizim erlerimizi, askerlerimizi, sivillerimizi rehin alıyorlar. Rehin lafını kullanmıyor, esir lafını kullanıyor. Ben esir deseydim kim bilir neler olmuştu. Acaba Erdoğan'a destek verenler çıkıp da siz esir lafını kullanamazsınız dedi mi? Demediler. Niye demediler? Çünkü onlar da saraydan talimat alıyorlar. Bunlar doğru değildir. Bakın değerli arkadaşlar. Bir şey okuyayım size. on yedi Şubat Sayın Erdoğan açıklama yapıyor. Bu operasyonun sorumlusu elbette Cumhurbaşkanından, bakanlarından, tüm mensuplarıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir diyor. Ben şu soruyu sağduyu sahibi bütün vatandaşlarıma sormak isterim. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni beceriksizdir ve bu başarısızdır diye suçlayan ikinci bir cumhurbaşkanı oldu mu? Ne demek ya? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir diyor ya. Sorumluluğu devlete atıyor. Peki devleti yöneten kim? Kemal Kılıçdaroğlu'ysa ben o sorumluluğu alırım. Derim ki ya kusura bakmayın. Ben bir talimat verdim. Gereğini yapın dedim. Olmadı. Ben görevimden ayrılıyorum. Ne için? Şehitler için. on altı şehit için ben görevimden ayrılıyorum derim. Kısır tartışmaların içine girmeye gerek yok. Aklı baliğ olan herkes gayet iyi bilir ki burada ciddi bir başarısızlık vardır.